Hadi bakalım.
Teşekkür ederim. Kamerayı uzaktan uzaktan sektim bile. Nasıl?
Muhteşem bir şey.
Yürü abi. Bir, Take off.
Take off.
Çek seni.
O ne lan?
Koş la koş koş koş. Bir şey değil. Devam. Sağ ol.
O ne lan? Allah ulan Semih bu ne lan?
Tut tut oradan. Gerek. Yürümeyi biliyor musun? Sadece yürü şu an.
Hayır hayır hayır.
Sadece yürü.
Ergün Allah aşkına Ergün.
Sadece yürü.
Lan! Lan!
Kalk kalk ayağa kalk ayağa ayağa kalk.
Oğlum! Lan!
Yattan da gidiyoruz oğlum.
Lan! Aaaa! Koyayım! Koyayım! Ergün! Lan! Oğlum! Lan!
Nasıl abi?
Sen ne diyorsun? Bacaklarım titriyor yemin ediyorum.
Dizlerini birazcık yukarıya doğru kaldır.
Allah düşmem deme lan.
Oo! Abi bin dört yüz metredeyiz abi. Abi yapma. Ya ben istemiyorum. Vallahi istemiyorum.
Babadağ Ölüdeniz'de.
Fethiye'de.
Fethiye Babadağ Ölüdeniz'de. bin yedi yüz metreden havalandık. Yaklaşık iki bin beş yüz metredeyiz. Ve hedefimiz üç bin metre.
Evet. Öyle mi?
Evet.
<laughs> Üç bin metre.
Yükselme, yükselme.
Yükselmiyor.
Gözünü seveyim yükselme.
Ya yükselmiyoruz oğlum.
Lan yükselme.
Tamam lan yükselmiyor.
İnin şuraya, şuraya in. Şuraya in. Anam.
Tamam gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz.
Er koyayım Ergün. Ergün. Ananı. Oo. Oy, ayaklarım titriyor. Koyayım. Allah'ım ayaklarım.
Allah'ım sana geliyorum. Allah'ım sana geliyorum.
Allah'ını seversen. Allah bıraktım. Bıraktım ben kendimi. Bıraktım Allah'ım. Makineyi bırakacağım abi. Yalvarırım sana abi. Yalvarırım sana abi. Abi ölürüm abi. Yükselme.
Tamam lan yükselmiyor.
İnin şuraya in, şuraya in. Şuraya in. Anam.
Tamam gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz.
Ergün koyayım Ergün. Ergün. Ananı s**. Oo. Oy, ayaklarım titriyor amına. Allah'ım ayaklarımı hissetmiyorum.
Tamam ver lan kamerayı, ver kamerayı.
Ananı sikeyim.
Nasıl? Hoppa! Evet, bana
Bakamıyorum.
Niye?
Hayır, bıraktım. Ya bırakmam. Hayır bırakmam abi. Ya bırakmam. Amına koy. Ya dur. Lan böyle kendimi iyi hissediyorum. Oğlum hayır, tamam. Tamam.
İyi.
Heyecan var mı?
Artık yok.
Heyecan yokmuş babası artık.
İddiayı ben kazandım.
Babası heyecan yokmuş. Heyecan yok.
Yeşil yere mi ineceğiz?
Kalkalım öyle.
<laughs>
Evet, oradan görüyorum. Zeytin ağacının altına bakın ki. Fotoğrafını çekecektim. Şurada. Ya babam şurada. Evet, değil mi?
Heh, gördüm.
Abi kulağında bir şey mi var senin ya? Abi adam çekmiyor, yanına gitmemiz lazım. Adam bakmıyor mesela.
Привет.
Evet. Doğa.
<laughs>
Bir korkma gerek yok. Kaskı çıkaralım. Nasıldı? Bayağı.
Bayağı güzel.
Korktuk mu? Önce onu alalım.
Evet.
Babacım duydunuz mu? Korktuk mu?
Siz devam edin.
<laughs>
Korktuk mu? Önce onu alalım.
Evet.
Peki iddiayı kim kazandı?
Ama ben kazandım.
Neden?
Çünkü bir kere çığlık attım.
Bir kere bağırdık. <laughs> Tabii kelebeklere gittik. Ölüdeniz Lagün üzerine gittik. Ondan sonra üç bin metreye yakın uçuşumuz oldu. Yaklaşık kırk dakika uçtuk. Peki tavsiye ediyor musun?
Evet. <laughs> Kesinlikle ediyorum.
Herkese tavsiye ediyorum. Peki o zaman.
Kesinlikle.
El sallıyorum kameraya.